Bir simit. Kafataslarınızdan koleksiyon yapacağız. Esselamu aleyküm ey kimsesi Allah olanlar. Ey kimsesizlere Allah'ın vesile kıldıkları. Ey kapıyı açanlar. Ey ekmeğini paylaşanlar. Ey gece gündüz ne yapmalıyım diye saçını başını yolanlar. Söz verenler, yolda kalanlara yoldaş olanlar. Kiminiz Said'in torunları, kiminiz Süleyman'ın, kiminiz Osman'ın torunları, kiminiz Mahmud'un. Beni halkayı bilenler iyi anlar. Bir Fatiha, üç ihlasla halkayı taçlandıranlar, dilini dimağına yapıştırıp kalbini Allah'a yaslayanlar iyi anlar. Bu halka bir simit gibi derlenince, ümmet bir halkada buluşunca, bu simit la ilahe illallah ile hamurlaşınca, söyleyin kim durabilir karşısında? Ey murabitun, erenlerin torunları, ismi muhayyel, imanı mutlak olan, korkuyla umut arasında gidip gelenler. Ey bir ismi havf, bir ismi reca olanlar, bu mektubum sizedir. İçinde her şeyin var olduğu bir yokluğun içinden döndüm. Birleşip tek yolu tutmuş onlarca köpek sürüsü. Onlara eşlik eden çakallar ve karşısında dimdik duracak bir millet, bir ümmet. Hesabı ağır olacak bir döngüye giriyor dünya. Kimi bedelini gülerek ödeyecek, kimi cehennem ateşiyle. Biz emrolunduğu için savaşanlarız. Kazanmakla değil, mazlumun yanında durmakla emrolunanlarız. Hiçbir şey yokken destan yazanların torunları. Şimdi ise elinde ne varsa vermeye hazır. Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu yazımı genç dimaları eleştirmek için değil, aksine dik durdukları için kaleme alıyorum. Mısır'da, Keşmir'de, Bangladeş'te, Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de milyonlarca kardeşimizin şehit olduğu büyük savaşlar verdik. Bu savaşlar aynı zamanda birer imtihandı da ama belki de en az kaybı vermemize rağmen bu savaşların en büyüğü Türkiye'de yaşandı ve yaşanıyor. Bu savaşların yine daha büyüğüne yine bu ülkede şahitlik edeceğiz. Ve Allah'a andolsun ki inanarak söylüyorum, bu ümmet son savaşını çoktan bu bayrak altında vermeye başladı. Daha önce kaleme aldığım son savaş yazısını hatırlatmak istiyorum. O zaman İslam ordusu yoktu. O zaman hep ihanet içinde gördüğümüz bir İslam dünyası ve yalnız bırakılmış bir Türkiye vardı. Peki ne oldu da durum değişti ya da değişen bir şey var mı? Ey kardeşler, hiçbir zaman Türkiye'nin geçiş sürecinde bağımsız olduğunu iddia etmedim. Hükümet ve cemaat yazımda dahi Erdoğan'ın Amerika ile ittifak halinde mücadeleye başlamak zorunda olduğunu, ancak işleyen planlar ve durmadan büyüyen Türkiye karşısında rollerin değiştiğini, bir zamanlar dayı dediklerimize artık ayı muamelesi bile yapmadığımızı ve yapmayacağımızı yine aynı yazımda belirtmiştim.
Allah Haşr suresinde Resul size ne veriyorsa onu alın dediğinde payıma düşeni aldım ve işte o muvassıl Hazreti Peygamber bize yere düşen ümmetin her yüz yılda hem madden hem de manen ayağa kalkacağını müjdeliyor. Bu benim değil, Resul ne veriyorsa onu alın diye Hazreti Allah'ın işaret ettiği peygamberin müjdesidir. Ümmetin şevkini kırmak, ümmeti ruhsuzlaştırmak, ümmeti düşürmek için buna İsrailiyat diyerek gülüp geçenler bu ümmetin Resulullah'a olan sadakati altında kahrolacaktır. Amerika ve diğer Haçlı İttifakı'nın amacı Türkiye'yi Orta Doğu'da müttefik olarak tutup bütün Orta Doğu'ya Erdoğan üzerinden hükmetmekti. Ancak Erdoğan'ın Türkiye güçlendikçe Batı'nın isteklerini sürekli manipüle edip zaman kazanmaya çalışması Haçlı İttifakı'nı kızdırdı. Orta Doğu'da Türkiye gibi Sünni olan ve bu geçmişten güç alan bir millete asla güvenilmemeliydi. Hele hele bu millet hiçbir zaman buyruk altına girmemişse. Hele hele bu millet hiçbir zaman devletsiz yaşayamamışsa. Hele hele bu millet Hazreti Peygamber'in söylediğini dil ile ikrar, kalp ile tasdik ederek bütün ümmete ne pahasına olursa olsun tıpkı ceddi gibi abilik yapmaya soyunan bir milletse. Hristiyanlıktan ve Yahudilikten artık putperestliğe evrilmiş bir Haçlı İttifakı'nın tahayyül ettiği müttefikin Türkiye olmasının artık imkansız olduğu aşikardı. Tarih boyunca ümmete tek faydası dokunmamış ve sadece ümmete kılıç çekmiş İran dururken Türkiye'yi müttefik olarak seçmek büyük bir hataydı. Çünkü başında Erdoğan olan bir Türkiye'nin bütün ümmete umut verdiğini içimizdeki hainler görmese de ya da görmek istemese de kafirler çok iyi görüyordu. Ama sırf bu yüzden yıllardır İslam'dan koparıp besledikleri, Hristiyan ve hatta putperest olarak yetiştirdikleri Türkiye'yi kaybedemezler, gözden çıkaramazlardı. Bunun basit bir çözümü vardı. Bu da Erdoğan'ı ortadan kaldırmak ve yerine onların planlarını uygulayacak bir başka lider bulmaktı. Ancak ne Erdoğan ne de bu millet onların düşündüğü gibi korkak ve zayıf çıkmadı. Yüz yılda söndürdüklerini sandıkları o ateş birden tekrar alev almıştı. Ümmet bugüne dek liderini bulamamanın verdiği tembellikle ne kadar küle dönerse dönsün, Allah'ın vaadi bu milleti uzun adamın etrafında tekrar toplamaya sevk etti. Generaller görevden alındı, istihbarat değişti, internetten verilen notalara sert karşılıklar verildi. Daha ilk M G K toplantılarının birinde cehennem mekan paşalardan birinin Erdoğan'ı ve hükümet yetkililerini korkutacağını düşünerek söz alıp konuşmaya başlaması ve yobazlık üzerinden Müslümanlara saldırmasına Erdoğan'ın "kes lan" diyerek yumruğunu masaya vurması ve diğer komutanların karşılık vermesini beklemeden Erdoğan'ın sesini yükseltmesiyle toplantı odasına aynı anda hücum eden Erdoğan'ın emir subayı ve emrindeki on iki asker tarihe geçmişti.
Cumhurbaşkanına yani başkomutana yöneltilen herhangi bir tehdit eğer emir subayı tarafından fark edilirse kim olursa olsun karşılığı sorgusuz ölüm olacaktı ve odadaki bütün paşalar bunun farkındaydı. Emir subayı özel kuvvetlerden on iki muhafızla odaya girerek başkomutana yükseltilecek herhangi bir sesi kesmek için hazır, elleri tetikteydi. Daha sonra bu dinozorların tek tek tasfiyesiyle Erdoğan'ı eski yöntemlerle deviremeyeceğini anlayan Batı ve müttefikleri elindeki diğer kozları kullanmaya başladı ve kozları ne kadar güçlü olursa olsun bu milleti arkasına alan Erdoğan yenilmedi. Buraya dek yazdıklarımı aklınızın bir köşesinde tutun. Sonunda yine buraya bağlamak istiyorum. Sizlere çok şey anlatacağım. Suskun kaldığım ayların intikamını alırcasına yazacağım. Sizlerle tek ruhta birleşircesine anlatacağım. Siz ben olurcasına dinleyeceksiniz ve siz bu yazıyı okurken ben olacaksınız. Artık bu yazıyı okurken gözleriniz ekrana ilişmeyecek, dudaklarınız harfleri seçmeyecek, diliniz hiçbir kelam etmeyecek. Yüreğiniz devamını getirecek adeta. Söylemek isteyip sustuklarınıza şahit olacaksınız. Çünkü hakikat insanı amansız yakalar. Öyle ki hiçbir zaman hazır değiliz onu duymaya. Ancak onu duyunca titreriz, sarsılırız. Tıpkı her ümmetten birer şahit getirdiğimiz ve ey Muhammed onların üzerlerine de seni şahit olarak getirdiğimiz zaman onların hali nice olur ayet-i kerimesi kendisine okunduğunda sarsılan o yüce peygamber gibi. Çok susmaya yemin ettim. Her sustuğumda borçlarımın daha çok katlandığını gördüm. Her sustuğumda ortada gürültülerin arttığına şahitlik ettim. Şimdi herkes sussun, ben konuşacağım. Evet, size Mısır'dan bahsedeceğim. Suriye'den, Irak'tan, Bangladeş'ten ve hatta Çin'den, Rusya'dan, İsviçre'den, Panama'dan. İçimde bütün biriktirdiğim yükümü paylaşacağım. Hazır mısınız dostlar? Unutmayın, yazdığım hiçbir yazı bugüne dek köşe yazısı minvalinde değildi. Hepsi bir iç çöküş, hepsi birer derlenme, bazıları serzeniş, bazıları şikayet, bazıları müjdeydi. İşte bu yazıda onlardan bir tanesi. Sizinle bu sefer içinde hepsini barındıran ama çok büyük müjdelere gebe haberler paylaşmaya, Bisimit hoş geldin mesajlarınızı okumaya, Suriye'den ne haber var anlat Bisimit diyen okurlarımın merakına bütün içtenliğimle mukabele etmeye geldim. Kardeşlerim, yazıma ülkemizde Ensar Vakfı üzerinden Müslümanlara ve devlete çekilmek istenen operasyonlardan başlamak istiyorum. Ancak bu konuyu da es geçmek bana yakışmaz. Ben ki Ensar Vakfı'ndan uzak bırakılmış biri olarak, hatta biraz daha itiraf edeyim, üniversiteyi kazandığım yıllarda burs arayışındayken Vezneciler'de Ensar Vakfı'na gidip burs istediğimde bana kapıyı gösterdiklerini hiç unutmayan biri olarak bu vakfı en son savunmak isteyenlerden biriyim belki de. Nitekim öğrencilik yıllarımda çektiğim sıkıntıların haddi hesabı yokken, başvurduğum burs ve yurt taleplerine olumsuz dönen, bununla da yetinmeyip takviye amaçlı derslere girişim engellenen bir vakıf da Ensar Vakfı.
İnsana kendi vatanında yabancı muamelesi yapılması insana çok koyar dostlar. Ben bunu Ensar Vakfı'nda da, Milli Görüş Vakfı'nda da yaşamış birisiyim. Her ikisinde de bir parti taraftarı olmadığım için terslendim muhtemelen. Ben başarılı bir öğrenci, iyi bir okur veya gözlemci olmak için okuyacak ve devletimi en iyi şekilde temsil edecektim. Ama o zamanlar bu vaatler vakıfları tatmin etmiyordu. Milli Görüş Vakfı o zamanlar Saadet Partisi, Ensar Vakfı da o zamanlar AK Partili olmadığım ya da elimde güçlü bir referans olmadığı için burs vermeyi reddetmişti. Hele hele Fatih Milli Görüş Vakfı'nda bir abinin bana neden Amerikan kültürü ve edebiyatı okuyorsun, başımıza ajan mı kesileceksin diye kızıp beni kovduğunu hiç unutmuyorum. Her defasında Ensar Vakfı'ndan bu kadar sert olmasa da burs ve yurt için olmaz cevapları yediğim oldu. Sonra zaten üniversite yılları gerçekten çok zor geçti. Allah'a hamdolsun zorluklar bizi bugünlere getirdi. Şimdi dedim ya, Ensar Vakfı içimde böyle bir ukde bırakmış vakıftır. Yani bu vakfı savunacak en son kişiyim belki. Ama kimse kusura bakmasın, hakikatler karşısında susan dilsiz şeytandır. Ben yazının bu bölümünü biraz da bu hükmün faili olmamak için yazmak zorundayım. Konuya Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sema Ramazanoğlu'nun neden özellikle Ahmet Davutoğlu tarafından bu göreve getirildiği kısmıyla başlayayım. Bu başlangıç öncesi de Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlığa gelmesiyle ilgili bir parantez açayım. Biliyorum çok parantezler açıyorum ama açmak zorundayım. Detaylara inmeden resmin büyüğünü görmenizi sağlayamam. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın içeride ve dışarıda verdiği onlarca savaştan sonra ülke içinde sosyal, ekonomik, hukuk ve toplumsal alanlarda büyük ıslahatların yapılması gerektiğine hepimiz kanaat getirmiştik zaten. Yani Erdoğan hainlerle uğraşmaktan başını çevirip ince detaylarla ilgilenecek vakit bulamıyordu. Bunun için de Erdoğan'ın bu mücadeleye Cumhurbaşkanı olarak devam etmesi ve bahsettiğim eksikleri de başbakanlık makamına oturacak kişinin gidermesi icap ediyordu. Davutoğlu da tam bu noktada devreye girecekti. Erdoğan, hiç kimse pasif bir cumhurbaşkanı beklemesin sözünü sarf ederken de bunu kastediyordu aslında. Yani Erdoğan kendisi için ben bu mücadeleyi sürdüreceğim, Ahmet de içeride sosyal, ekonomik, hukuksal sorunlarla ilgilenip benim vakit bulamadığım ve toplumun refahını ilgilendiren sorunlarla ilgilenecek mesajı veriyordu. Yani adı konulmasa bile uygulamada başkanlık sistemi Erdoğan seçildiği zaman çoktan gelmişti. Herkes başkanlık sistemini tartışa dursun, Erdoğan başkan olmuştu bile. Lütfen dikkatli okuyun, yazdığım her şey birbiriyle bağlantılı. İşte içerideki toplumsal düzenlemeleri yapmak için göreve gelen Davutoğlu, göreve geldiğinde Sema Ramazanoğlu'nu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı yaparak bütün dünyada büyük bir ivme kazanan eşcinsellik, çocuk istismarı, ensest ilişkiler ve evlilikler üzerine bir yasa tasarısını hazırlamasını ve bunu bir an önce yürürlüğe koymasını rica etmişti.
Hala devletin kılcal damarlarında temizlenmeyi bekleyen paralel yapılanmanın adamları bu tasarıyı ağababaları ile paylaştılar. Sonra ne mi oldu? Devam edelim. Önce sizlere Birleşmiş Milletler'in çocuk istismarı ile ilgili hazırladığı rapordan kısa bir bilgi vereyim. Birleşmiş Milletler'in çocuk istismarı üzerine hazırladığı raporda tek Müslüman devlet yok. Yani hiçbir Müslüman ülkede çocuk istismarı yapılmamış. Çocuk istismarı yapılan ülkeler arasında Orta Asya'daki Tayland gibi, Çin gibi devletlerle Avrupa devletleri at yarıştırıyor. İkisi de ortak aslında. Tayland ve Çin satıcı, Avrupa ise alıcı konumda. Evet, yanlış duymadınız. Bu rapora göre dokuz ila on beş yaşları arasında kız çocukları Avrupa'ya getirilerek iş adamlarına servis ediliyor ve bu çocukların bakireliği üzerinden pazarlıklar yapılıyor. Ve bu pisliklere maalesef bu ülkede de bazı medya gruplarının yazarları ve yine o cehenneme zümera topluluğun iş adamları da bulaşmış durumda. Gidip bu pisliği Avrupa'da yiyip geri geliyorlar ve sonra da burada çocuk cinayetleri, çocuk istismarı üzerinden ahlak dersi veriyorlar. O kansız köpeklerin isimlerini biliyoruz. Devlet de biliyor. İşte Türkiye'de yapılacak yasal bir düzenlemeyle bu ülkeyi Avrupa olmaktan kurtaracak olan Sema Ramazanoğlu'nu başından beri hedef alanlar bu operasyonu da Ensar Vakfı üzerinden gerçekleştirmek istediler. Çünkü Ensar Vakfı üzerinden sadece Sema Ramazanoğlu'nu değil, AK Parti'yi de, Türk Hava Yolları'nı da ve bu vakfa gönül ilişkisi olan T G T V'yi de vuracaklardı. T G T V yani Türkiye Gönüllü Teşekkürler Vakfı ne demek biliyor musunuz? Türkiye'deki bütün muhafazakar vakıf ve derneklerin çatı kuruluşudur T G T V. Bu vakfın adını kimse bilmez ama Türkiye'de en güçlü ve en etkin vakıflardan birisidir. Başta Erdoğan olmak üzere devlete karşı başlatılan bütün algı operasyonlarında gazetelere tam boy ilan vererek hainlere korku salan yüzlerce vakıf ve derneğin tek sesidir T G T V. Ensar Vakfı'nın T G T V'ye üye olması aslında bu yüzlerce derneği, vakfı ve kurumların temsilcisini de hedef haline getiriyordu. İşte bu yüzden hedefte Ensar Vakfı vardı. Türkiye'de bu operasyonun fitilini de yine cemaat parodisini oynayan paralel yapılanma ateşledi. Kendilerinden olmayan herkesi çarmıha geren, kendi kurdukları sofra dışında hiçbir yere oturmayanlara da bu yakışırdı zaten. Konunun muhatabı Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sema Ramazanoğlu olacakken bir taşla birkaç kuş vurmanın heyecanını yaşadı Batı. Bir yandan Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği İ A T A'nın başkanlık seçimlerinde favori gösterilen Türk Hava Yolları Başkanı Temel Kotil'in başkanlığı engellenecek, bir yandan Sema Ramazanoğlu hedef alınarak üzerinde çalıştığı yasa tasarıları manipüle edilecek, bir yandan muhafazakar camianın en güzide dernek ve vakıfları hedef topuna konacaktı. Ve en önemlisi hepsi üzerinden Recep Tayyip Erdoğan'ın gücü zayıflatılacaktı.